Araba yazan arkadaşım kimmiş? Cebine bir sus payı vereyim. Vice Sagas. T sustum dedikten sonra dediğim giden arkadaşım City koruma olacak. T sustum. Benim pipim var. Evet, benim pipim var. Benim pipim değil, benim pipim var. Penis balığı. Ha, am başını. Am balığı geldi kanka, gel hoş geldin. Bir dakika dur. İki tane penis olduğu için. Şöyle. Tamam. Rev menü. Anti Arap kanka, adamsın sen. Burak, domuz infaz boz adamlara ip gibi sıralanır mısın yavrum Burak? Seni graf demiyorum ben. Evet şimdi deveci oynuyoruz. Kopyalı geçerli. Yüce son yapanı vurdu. İyi, bunu yemeyen olmadı. Şöyle efendime söyleyeyim. Arkadaşlar mouse domuz etrafa bakabilirsiniz. Klavyeniz hala donunda şu anda. 31 şekermiş gibi yap. Bıçak salla salak gibi. Umurumda olmaz. Ama klavye hareket ettirme. Tamam. Oyundakilere rengini verdik. Kanka sana ben G rengi vereceğim. Her şey... Dur. Renk gitmesin. Arkanda mı geziyor? Ya vursun koruma oğlum. Ben oyun oynatıyorum. Lan! Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum birisi boncuklu tabancayla sıkıyor. Koruma sana amına koyayım ben. <laughs> Herkesin silah varmış amına koyayım. <laughs> Maskeli beşlerdeki şey baba. Cephanelik gibi amına koyayım. <laughs> Abi boncuklu tabanca piyo piyo geliyor kafam. Ne yapayım? Koruma iyi, güzel sikildik. Güzel sikildik. Yapacak bir şey yok. Kapıyı tutun diyor. Abi bence de kapıyı tutun. Öbür türlü zevki kaçıyor yani. Tara tara. Adam burada tara. Delikanlı ben geldim. Selfie oğlum geçemeyeceğim burayı. Sen de geçemeyeceksin. Sen hiç geçemeyeceksin. Aha delikanlı ne yapıyorsun? Aa burada burada gel. O da gitti. Evet çok güzel. Yapamayanı indireceğim. Gömülmeyeni ilk başta da. Ne yapıyor oğlum bu ya? Ne yapıyor? İsyan işi gönül işi. Kesinlikle katılıyorum. Aa bak ucubenin biri kuleye gidiyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Salağa bak bak. Mal selvi seni. Ağlama oyna. Delikanlı ne yapıyorsun sen? Kafayı 739. Yap bakayım yavrum. 7 kişi olması lazım burada. 2, 4, 5. Korumalar. 2 tane kaçağımız var. Sizin için TRK arkadaşlar, kaçak arkadaşlar. Kusura bakmayın, disarm atacağım size de. Galatlık değil mi amına koyayım? Koruma arkadaşlar, kaçaklara hook basmıyorsunuz. Sana güvendim ben. Vur lan o ibneyi. O ibneyi vur. Bak köşede. İkisini de vur amına koyayım. Vur vur vur. Amına koyayım. Anti-Arap'ı evleyeceğiz. Anti-Arap bok yolu. Ya!
<laughs> Şerefsiz ya. Tut abi kapıyı tut diyor adam bak. Kapıyı tut diyor. Sen niye tutmuyorsun? Bir de eğiliyor amına koyayım. Ben ayrı olurum abi tutmayanlara. Bak CT'yim gene de tutun diyorum bak abi. Ona göre. Şimdi değerli arkadaşlar. Birden 7'ye kadar bir rakam söyle bana anti Arap. Sadece anti Arap söylesin. Anti Arap. İsimli arkadaşım. Benim gibi Araplardan nefret eden kardeşim. Birden 7'ye kadar bir rakam söylemeni istiyorum. Gaklı mı o? <laughs> Piç dedi sana gaklı. O bana piç mi dedi? Vay götünü bir arada topuyla turnike çekti. O zaman dur. Rastgele bir adam lazım bana. Penis balığı. Ya korumam. Ben seni sevdim. Baba bana birden 7'ye kadar bir rakam söylemeni istiyorum. 4. Amca işeyeceğim buna. Lan kapı açılmış. Gram sikimde olmaz. Değil de şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar paint'in içinde gömülmeniz için 10 saniye süreniz var. Buyurun arkadaşlar. Kafesin içine girip zehir açılırsa gram sikimde olmaz. Karenin içinde kardeşim. Karenin içine gireceksin. Gömülmemek değil bak. Aa giremedim mi lan? Oğlum sen var ya sen. Geline gel. Burada bir tane Cebrail var. Kaçağa revas. Kaçağa tabii ki de basacağım. Lucy ne yapıyorsun Lucy? <laughs> Lucy gel buraya gel gel gel. <laughs> Tamam affedeceğim. Şaka yaptım ben. Ne oluyor ne oluyor? Zehir açtı. E ben girmeyin dedim kafes amına koyayım. Manyağın biri Galile. Ha öldü amına koyayım. T-Don'dasın. T-Don'dasın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buraya bir tane renk. Gir bakayım. Masum Pinokyo. Bornoz infaz bol dedim kardeşim. Bornoz infaz bol dedim. Fake yiyorsan senin amına kodum. Senin amına kodum. Senin amına kodum. Bekle yarrayın ki. Koruma şu Burak'a vurun ya. Baba bani yapıyor bize. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nereye? Masum komutu dinlemiyorum kanka, bana suç atıyorsun ya. Böyle olmaz. Şimdi kanka gel benim ol. Sen kırmızı taraftaki tavuğu tutacaksın. Anti-Arap. Arap sen kırmızıya geç. Arap sen kırmızıya geç. 1-1 oldu. Kazanan alacak. Kardeşim tavuk dövüşü, horoz dövüşü illegal olsa da çok güzel para kazandırır bak. Şuraya git. Ya yedi. Amına koyayım bir de bombacı mülayim gibi ha. Canlı bomba gibi pezevenk. Allah ekber diye patlatıyor amcık. Kanka kaç lira istiyorsun anti Arap? Demek yok pezevenk. Ben derim kanka. Hakaret. <laughs> Kanka istediğin kişiyi şikayet edebilirsin. Cimere bile çıkabilirsin. Bırak şimdi olmaz.
Hadi be! Güzel vurdu adam. İyi döner hakkını ver, güzel vurdu adam. Dayı sana bir yüz koydum cebine. Komutundan size gel. E hani sen banlıydın ya? Ya siktir git. Banlayın bunu. Ha bunu da alırsa götüm açıyor. Net. Alma lütfen. <laughs> Lütfen alma. Aleykümselam, aleykümselam. Canım GG arkadaşı T atmış. Neden kanka? Ha neden? LR. Adamlar zaten LR atıyor kardeşim. Sen gir. Evet. Haydi kamera. Şimdi 30 saat bekleyeceğiz. Sirala.
Performans krem.
Dondu.
Cinsel performans.
Açma. Çok uzar abi, ne yapıyor amına koyayım? D tutum oynayacağız. Şaka gibi amına. Ve
Mahkumlar çözüldü.
ben orospu evladı bir fedaiyim. Anamı götünden sikin diye say atıyor. Yani neden olmasın? Ya şimdi
Tabii.
saldırı var ya. Sunucuları var, bakar mısınız? Tuncay'ı anlayın direkt arkadaşlar. Tuncay'ı anlayın. Aha anasının amında kabak tepsisi kökünden sokup piyango çekiliş yaptığımın evladı seni Tuncay. Anneni girdi boydan. Oğlum goldleri gitti ama bizim ya. Adil olsun oyun.
Bak şurada bir ipne var, gözükmüyor bak.
Bir kere zıpla. Bir kere zıpla.
Mahkumlar dibine sokuldu.
Tamam. Kanka bende herkes model aynı. Sen rahat ol. Ben görüyorum. Şimdi arkadaşlar oyunumuz çok basit. Diga sustum yapacağız. Koruma arkadaşlar. Sizleri şöyle peyitli olan yere alabilir miyim? Üst tarafa. Bomba alan arkadaşları vurmanız gerekiyor sizin. Abi Diga sustum. Diga sustum. Evet şöyle alayım abi seni. Canım GG. Abi yukarıdan bakmanızı, bomba alanları vurmanızı istiyorum. Şöyle düz hepimizi açalım. Çatışmadan TNF'sini 150 yapacağız. Bıçaklar yetişmiyor kardeşim. Bıçak yetişmiyor. Sakin ol. Deneme. Şimdi oyunumuza başladık. İki kere ateş edeceksiniz gençler. Aha bombayı aldı gerizekalı. Ben sana bombalarını vururum demedim mi? Vur abi, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 31. adamla kimi vurduk koruma biz? 31. adamla kimi vurduk biz? Eren. Tamam. Revmen'e. FF. Ay ananı sikeyim ya. Bununla uğraşacağız bir de ya.
Can.
Ayarlar eski haline getirildi.
Ya bir de <laughs> ya oynatmıyorum bunu amına koyayım ya.
Hepsi çaldı bomba.
<laughs> Şu bomba amına koyayım.
Mahkumlar altından çıkartıldı.
Bu sınıf mınıf yok mu burada kardeşim? <coughs> 3 dediğimde Deagle sesini sıkar. 1. Havuzdan çıkarttık Ramiz dayı hadi ya. 1, 2, 3. Korumalar kimseyi vurmuyorsunuz. Havuzdan son çıkan yavrum. Sen yarraydın oğlum. Nereye? Amını sikeyim. Amex, Sly, Hydra, Blood. Amex, Glow etti.
Gitti gitti gitti, tamam gitti.
Gay kırmızısı. Görmüyorum çünkü. Her şey bu dedim oğlum. Deagle'la devam ediyorum hocam. Buyurun. Oğlum takım. <laughs> Aha. Yarrağı yedin. Nereye anti Arap? Çatışma. Çiğni nefesi 1. Arkadaşlar takım arkadaşınızı ne olur engelleyin. Bak yapın, bir şey yapın lütfen. Devam ediyoruz oyuna. Evet, atlayan ucube kim? Bir de can çekmiş ya. Ne yapıyorsun oğlum? Beni uğraştırma. Amına kodum seni.
Köpek balığı.
Köpek balığı olsa gene <laughs> devam ediyoruz hocam. Hastayım. <laughs> Tabii. Devam. Onu kovalıyorum yarım saattir. Delikanlı selam. Ananı sikeyim. <laughs> Sikeceğim, gel buraya. Evet. Düz evimi açacağım, testere çekin. Düz evimi açacağım, testere çekin. Freeze verdim 1, verdim 2, verdim 3. FF menüyü açtım. İtemleri çekin. Oğlum ben niye çıkamıyorum? Para yok. Abi ben size harcamayın dedim amına koyayım. Kanka. Anasını satayım. Herkes gel buraya gel. Gel bak şunu var mı şimdi? Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya bak bu ne ya? Ne yapıyorsun sen? Ya arkadaş bana yine o klip var ya. Gel gel. Zıplamadan gel. Tavşan gibi zıpla. Efendi gibi dak yaparak gel benimle herhalde. Adam vurmaya çalışmıyor ki. Adam bana yapmaya çalışıyor. Ya öyle zıplarsan kaçarım bu arada dayı. Efendi gibi gel. İyi sen bilirsin. Hala zıplıyor. Samet abi hoş geldin. Aleykümselam. Evet, map'i değiştirelim.
Bundan soktum.
Yetkili arkadaşlar.
Nerede çokluk orada bokluk oynuyoruz bak. Tamam turuncu dışı infaz verdi. Kill çek.
Evet, enayiler birer birer aşağı gitti cehenneme. Evet. Tamam. Bu güzel oldu. Hemen eledik birilerini. Benim abicim. Benim buradaki yetkimi verirsin. Oyundaki yetkiyle bir şey yapılacaksa Alparslan sen yaparsın, tamam mı?
Selamünaleyküm. Abi bir dakika bir dinle.
Lahmacun.
Oğlum dayıyı sinirlendirmeyin amına koyayım.
Aha.
You were moved. Channel switched.
Güzel yapıyor. Dayı oğlum herkes yapıyor. Sana değil.
Oğlum adam senden kaç yaş büyük ya.
Server group revoked.
Saygı biraz saygı.
Ben niye aşağıdayım lan yine? He, burası çok etkiliymiş, dur. <laughs> Evet, geldim geldim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Aşağı ya oğlum.